O gün ekibe yeni biri katılmıştı. Bu yeni birini herkes merakla bekliyordu. Kimdi bu yeni arkadaş? Can yeni arkadaşı tanışmak için ortaya çağırdığında herkes onu aslında tanıyordu. Bu yeni arkadaş Şimşek ta kendisiydi. Şimşek o bir efsaneydi. Çocuklar onu kırmızı küçük araba olarak tanırlardı ama o pistlerin en hızlı arabalarından biri olduğu için asıl adı Şimşek. Şimşek McQueen özgürce şehirde dolaşmaya başladı. Bir ileri bir geri şehirde dolaşarak hızını test ediyor, lastiklerini alıştırıyordu. Şehir boştu ve istediği yere gazlıyor, yolları ezberliyordu. Kırmızı bir yıldırım çiziyordu asfaltın üzerinde. Hızıyla adeta zamanı durdurur, rüzgarı yarıp geçerdi. Bu sadece bir araba değildi. Pistonlarının ritmiyle bir şarkı söyleyen, ruhu olan bir makineydi. Şimşek McQueen denirdi ona. Pistlerin tozunu attığı günler geride kalmış olsa da, şehir onun için yeni bir pist olmuştu. Düz, uzun yollar, onun için özel bir cazibesi olan bir meydan okumaydı. Hızıyla adeta özgürlüğünü kutlar gibiydi. Ancak Şimşek'in kalbinde sadece hız tutkusu değil, aynı zamanda çözülmemiş bir gizem de yalıyordu. Gece yarısı, şehir uykuya dalarken o çıkardı. Farlarının ışığıyla karanlığı yarıp, bilinmeyenlere doğru sürerdi. Bazen eski yarış pistlerine gider, orada hayal meyal hatladığı bir sesi dinlerdi. Sanki bir fısıltı, bir çağrı gibiydi. Bu ses onu daha hızlı gitmeye, daha ileriye ulaşmaya teşvik ederdi. Bir gece eski bir haritaya rastladı. Haritadaki işaret onu hiç bilmediği bir yere götürüyordu. Oraya vardığında eski, terk edilmiş bir garajla karşılaştı. Garajın içinde tozlu bir rafta paslanmış bir anahtar buldu. Anahtarın üzerinde Şimşek'in logosuna benzeyen bir işaret vardı. Anahtarı çalıştırdığında garajın duvarları açıldı ve onun karşısında parlayan bir ışık belirdi. Işığın içinde gizemli bir araba duruyordu. Bu araba Şimşek'e çok benziyordu ama daha eski, daha mistik bir taşıyordu. Şimşek bu arabanın kendisiyle ne ilgisi olduğunu anlamaya çalışırken bir ses duydu. Ses onun içinden geliyordu sanki. "Sen sadece bir başlangıçsın," dedi ses. "Gerçek yarış şimdi başlıyor." Şimşek o andan itibaren sadece bir yarış arabası olmadığını anladı. O daha büyük bir hikayenin parçasıydı. Kırmızı Yıldırımın gizemi onu daha da derin sulara çekiyordu. Şehir ansızın sessizleşmişti. Arabalar tek bir tekerleği bile kıpırdatmıyor. İnsanlar evlerinden dışarı adım atmıyorlardı. Hava gergin, sokaklar ise bekleyişle doluydu. Tam o sırada ufukta kırmızı bir parıltı belirdi ve hızla büyüdü. Şimşekti ama bu sefer çok farklıydı. Devasa boyutlara ulaşmış, gökdelenleri boylayan bir canavar gibiydi. Gözleri kızıl alevler saçarken şehir merkezine doğru ilerliyordu. Her adımında binalar titriyor, yollar çatlıyordu. Panik içindeki insanlar bu dehşetin nedenini anlamaya çalışırken in içindeki bir şeyin kontrolü ele geçirdiğini fark ettiler. Belki de bir kaza, belki de kötü bir deneyin sonucu İn zihni karışmıştı. Varsayılan uzaydan gelen bir meteor veya uzay aracının kalıntılarını bulmuş olabilir. Bu teknoloji, onun vücudunu mutasyona uğratarak bu hale getirmiştir. Şehir, ansızın sessizleşmişti. Arabalar tek bir tekerleği bile kıpırdatmıyor. İnsanlar evlerinden dışarı adım atmıyorlardı. Hava gergin, sokaklar ise bekleyişle doluydu. Tam o sırada ufukta kırmızı bir parıltı belirdi ve hızla büyüdü. Pistlerin tozunu attığı günler geride kalmış olsa da, şehir onun için yeni bir pist olmuştu. Düz, uzun yollar, onun için özel bir cazibesi olan bir meydan okumaydı. Hızıyla adeta özgürlüğünü kutlar gibiydi. Ancak Şimşek'in kalbinde sadece hız tutkusu değil, aynı zamanda çözülmemiş bir gizem de yalıyordu. Kırmızı bir yıldırım çiziyordu asfaltın üzerinde. Hızıyla adeta zamanı durdurur, rüzgarı yarıp geçerdi. Bu sadece bir araba değildi. Pistonlarının ritmiyle bir şarkı söyleyen, ruhu olan bir makineydi. Şimşek McQueen denirdi ona. Gözleri kızıl alevler saçarken şehir merkezine doğru ilerliyordu. Her adımında binalar titriyor, yollar çatlıyordu. Panik içindeki insanlar bu dehşetin nedenini anlamaya çalışırken in içindeki bir şeyin kontrolü ele geçirdiğini fark ettiler. Belki de bir kaza, belki de kötü bir deneyin sonucu, in zihni karışmıştı. Şimşek McQueen özgürce şehirde dolaşmaya başladı. Bir ileri bir geri şehirde dolaşarak hızını test ediyor, lastiklerini alıştırıyordu. Şehir boştu ve istediği yere gazlıyor, yolları ezberliyordu.
Şehir, ansızın sessizleşmişti. Arabalar tek bir tekerleği bile kıpıldatmıyor. İnsanlar evlerinden dışarı adım atmıyorlardı. Hava gergin, sokaklar ise bekleyişte doluydu. Tam o sırada, ufukta kırmızı bir parıltı belirdi ve hızla büyüdü.
Bu videoyu beğendiysen bir kalp bırak ve abone ol butonuna basmayı unutma.